O böyle. Dur bakayım, kaçma. Annesi gibi boynunda şey var. Gözlerimizi de açtık. Mev mev. Bu da böyle. Bak, ikincisi de bu. İkincisi de nasıl bak bu da. Bu da minnacık burnunda görüyorsunuz değil mi? Bu da böyle minnak bir şey. Evet. Evet, bu biraz daha bak, bu da yarım yüzü. Yüzünün yarısı siyah, yarısı beyaz. Vücudu da aynı. Evet, bu daha fazla siyah bir şey. Biri. <laughs> Bu vatandaş biraz daha siyah beyaz. <laughs> Evet, siyah siyah. Siyah fazla. Meyve meyve meyve. Meyve meyve meyve. Meyve meyve meyve. Civcivler. Heh. Evet, hemen birbirlerinin üstüne yatanın anneler dışarıya kaçtı gezmeye. Annemiz evde oturmayı pek sevmiyor. Bebeklerden sıkıldı anlaşılan. Kaçıp duruyor dışarıya. Birbirlerinin üstüne yatıyorlar. <laughs> Bugün tam 11 günlük oldular. Kız, kış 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 kızmışsınız olan mı anlamıyorum ama olsun bakalım. Pek güzelsin sen ya. Civciv. Evet, şunu inceleyelim şimdi. Bu vatandaş böyle biri. Bak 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 bak. Tombik karınlı, tombik tombik. Mev mev. Mev mev. Burada da iki tane şey var. İki üç tane. Evet, bu böyle. Bu vatandaş böyle. Evet, şu vatandaşa gelelim şimdi. Annesi gibi yüzü yuvarlak bir şey. Minnacık burnun ucunda bir tane siyah var. Tam siyah beyaz. Böyle minnak minnak bir şey. Minnak minnak bir şey. Minnak minnak bir şey. Böyle yüzü de çok tatlı bir şey ya yüzü ya. Evet. Geldi buna. Bunu zor çevirdik zaten. Ölmek üzereymiş bulduğumda. İkinci doğan bebek, ilki yok. İlkini kaybettik. Buz gibi olmuştu. Zor ısıttık. Zor ısıttık değil mi? Bir saate yakın masaj yaptım vücuduna. Ama yaşadı. Yaşadı. Dombik dombik bir şey oldu. Dombik dombik. Evet. Hangisi kalmıştı? Evet. Bu kaldı. Bu burun anneye daha çok benziyor. Burnunda tam bir büyük ben var. Karnında da bir ben var. Böyle dombişim dombişim dombişim. Evet, tombik tombik bakıyorlar. Gel gel. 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 Ben sizin anneannenizim, gel. Gel. Gel.
Gel. Gel kız gel. Yerim ben sizi ya. Allah bağışlasın. Gidip birazdan annenizi bulup gelmek lazım. Kendi başına eve dönmüyor çünkü. Parti kızı.